Kim çaldı lan peki?
Kara Faruk.
Kara Faruk kim lan?
Öyle ismini bana öyle söyledi. Kara Faruk'um ben dedi. Karayım dedi.
Nasıl bir şey bu Kara Faruk?
Şöyle bir şey. Ya böyle 2 metre falan uzun bir insan ha. Sonra böyle maske takıyor. Öyle biriydi yani. Sonra ışıkların içinde gitti gitti.
Kedidir o kedi. Amirim bunun açıkta kalmış ya. Yemin ederim karabasan görmüş bu. Sen akşamları dua oku.
Okuyorum.
Kim var sizin 2 metre piyasada?
Yok. En uzunu benim. Piyasanın en uzunu benim. Şu anda bir bakın.
Ne biçim piyasaymış ya. Amirim söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama benim aklıma tek bir kişi geliyor. O da kertenkele.
Deme lan o zaman. Deme oğlum, deme.
Ölüp gitmeseydi derdim zaten amirim ama öldü rahmetli. Maşallah boylu posluydu.
Çok çok.
Mertti mert.
Sus ulan. Sus, sus. Ben aklımdan atmaya çalışıyorum, sen hatırlatıyorsun bana ya. Adam öldü gitti. Ama içimden bir ses yaşadığını söylüyor.
Ama çok kötü öldü amirim ya. Cenazesine gittim arkadaşım göğsünü sevgiden bir oldu. Ben nasıl ağlamaya başladım.
Aa, cenazesinde ben de bulundum.
Ben de seni nereden hatırlıyorum diyorum ya.
<laughs> Oradan bir şey yaptık.
Kesin lan! Ulan kes! Ne dedi başka bu adam sana?
Şey dedi, Zehra dedi.
Zehra dedi. Zehra dedi.
Zehra dedi yani Zehra.
Alo? Zehra, canım. Sen Kara Faruk diye birini tanıyor musun?
Kara Faruk mu? Yo. İlk kez duydum. O kim enişte?
Tanımıyorsun yani.
Hayır. Enişte niye sordun? Tablo ile bir bağlantısı mı var yoksa?
Yok canım. Bir şey yok. Yani güvenlik şeyiyle sordum işte. Tamam canım.
Ne diyor?
Sana ne? Levent al şunu aşağı. Al, gözüm görmesin. Çıkın ikiniz de. Yalnız bırakın beni. Kim bu Kara Faruk ya? Kimsin lan sen?